Selamlar. Biliyorsunuz bana gelen sık sorulan sorulardan ara sıra cevaplayarak böyle bilgilendirmeler yapmaya çalışıyorum size. Yine bu bilgi, bilgilendirmelerden biriyle karşınızdayım. Bugünkü konumuz esnek kızlık zarı. Esnek kızlık zarı diye bir şey var mıdır? Hangi kızlık zarları esnektir? Esnek kızlık zarı kanar mı kanamaz mı? Tabii üç başlık oldu. Bunları teker teker ele alalım. Esnek kızlık zarı aslında kızlık zarının genel yapısını ifade eden bir şeydir. Kızlık zarı zaten esnek bir dokudur. Yani işte şu elimizin derisi gibi, ne bileyim işte dirseğimizdeki deri gibi sert, e, dirençli bir doku değildir. E, ağzımızın içindeki mukozayı bilirsiniz. Hani böyle küçücük yemek yerken bile ısırdığımızda kanayabilen çok ince, çok böyle hassas bir yapısı vardır. İşte kızlık zarı da onun e, çok benzeri bir dokuya sahip. Onun ikiye katlanmışını düşünün. Arada küçük ince damar şeyleri var, ağları var. O damar ağları da çok az kanlanması olan şeylerdir, genellikle dokulardır. Bütün kızlık zarları aslında esnektir. Yani şunu demek istiyorum. Kızlık zarı e, zaten esneyerek açılması gereken bir dokudur. Şimdi bunu bizim tabii topluma, insanlara anlatmamız o kadar zor ki. O yüzden biz de zaten bu kızlık zarı onarımlarını yapmak zorunda kalıyoruz. Normalde ilk gece bir kız güzel ıslanırsa, güzel gevşerse ve kızlık zarı normal yapıdaysa, yani yüzde on beş yirmi e, vakada olduğu gibi işte çok küçük delikli, septalı ya da e, kapalıya yakın kalınlıkta, yükseklikte bir zar değilse zaten ilk ilişkide bir lastik tokanın esnemesi gibi yumuşakça esneyerek açılması gerekir ki bu durumda da zaten kanama olmasını beklemeyiz ya da çok az miktarda pembe, bulaş şeklinde bir kanama bekleriz. Ama e, bizim toplumda beklenti tam ters yönde olduğu için ve genelde eskiden yaşanan o ilk geceler, ilk ilişkiler, işte şu anki çiftler gibi birbirini tanımadan, birbirine yakınlaşmadan belki yaşandığı için illaki bir kanama, bir orada e, yırtılma, acıma, yanma gibi beklentiler olmuş. Toplumda böyle ola gelmiş. Bu sadece bizde değil ama. Afrika'sı da böyle, Amerika, Güney Amerika'sı da böyle, Asya'sı da böyle, e, Avrupa'da e, biliyorsunuz çok orada e, muhafazakar insan toplulukları var. Onlar da öyleler. Yani bu işte tarım toplumuna geçişten sonra karmaşık süreçler sonucu oluşmuş bir kadın üzerinde kurulan tahakküm gibi düşünelim bunu. Peki e, biz öncelikle tabii ki bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bütün kadınlara, erkeklere, annelere, babalara, yengelere, eltilere, halalara, teyzelere. Kızlık zarı aslında esneyerek açılı, açılması gereken, acımaması, kanamaması e, ve ilk gece foşur foşur yatağa kana bulamaması gereken bir doku. Öncelikle bunun bilinmesi gerekiyor. E, bunun dışında bir de ayrıca gerçekten e, esnek kızlık zarı dediğimiz çok ince kenarlı, ilişkiden sonra bile hafifçe e, geriye doğru yatıp sonra normallik görünümüne ulaşan kızlık zarları var. İşte gerçek esnek kızlık zarı kavramı aslında bu. E, bu tip kızlık zarları ilk gece yüzde doksan dokuz kanamazlar. E, bu dediğim gibi dramatik bir şey değil. Çünkü zaten yapısı öyle. Ve hatta ilk cinsel ilişkinin kişinin canını yakmaması gayet de e, olumlu bir şeydir. Çünkü cinsel ilişkiden kadını soğutmaz, eşiyle daha rahat birleşmesini sağlar vesaire. Ama bu kızlık zarlarının da tabii kanamaması birçok toplumda sorun yaratabiliyor maalesef.
E, bu durumda ne yapmak gerekiyor? Mecburen biz o esnek kızlık zarını bir miktar daraltıp bir kanama elde edebiliyoruz bazı hastalarda. Bu tamamen sizin bulunduğunuz e, konuma, e, karşı tarafın beklentisine, evliliğinizin ne kadarının bu temeller üzerine kurulu olduğuna göre değişiyor. Bunlar çok karışık sosyal fenomenler. O nedenle kimseyi bu konularda asla yargılamayalım. Çünkü e, bizim bir gün neye ihtiyacımızın olacağını asla bilemeyiz. O yüzden böyle bunu, bu tip videoların altına çok yorum yapan kızlarımız oluyor. Tabii ben biraz da hak da veriyorum ama dediğim gibi normalde toplumun beklentisinin bu olmaması gerekiyor ama biraz da gerçeklerle yüzleşelim diyorum. Çünkü biz bu ülkede yaşıyoruz, bu coğrafyada yaşıyoruz ve muhafazakar beklentiler de belli. Bu nedenle kendinizi hiçbir konuda desteksiz ve yalnız hissetmeyin. Her konuyla ilgili hem bilgilendirme hem yardım amaçlı doktorlarınız hep yanınızda. Sevgiler, hepinizi öpüyorum.